Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? İyi misin? Sen burada ne keyif yapıyorsun kız? E bura bizim şeyimiz. İyi misin? Karın doydu mu? Ha, sev. Ha. Vay, vay, ulan. Lan ne oğlum ne? <laughs> Ya bir şey yapmayayım sana. Hadi bay bay. Hadi ben gidiyorum. Ben gideyim Cuma'ya, tamam mı? Ya kulakların ikisinden ne var ne var? Düşman kedi mi geldi?